Ateşten Kelimeler. Dikkat et ey sevgili, yanabilirsin okurken. Kelimeler gönderiyorum sana ateşten. Manalar yükledim harflerin sırtlarına, cesede ruh, zerreye nur veren güneşten. Atladı atına mahir savaşçı, vakit cenk vaktidir, ganimet şiir, zaferlerle dönecek seferlerinden ve duyurmamış sözler edecek ötelerden. Yokla var arasında ruhun yaşadığı, aklın taşıyamadığı keşmekeşten, ihtimaller arası bitmez gidiş gelişten, sözlerle gerçeği perdeleyişten, sükuta bürünmüş feryat edişten, saklanamayan, hüznü ele veren sesteki titreyişten, bir gece yarısı sonrası huzurda boyun büküşten, damlaların zemine karıştığı secde makamındaki eşsiz yükselişten ve gelip geçici hazdaki baş döndürücü düşüşten, kulaklarında Ad'ı ve Semud'u kahreden uğultu, mazi tiyatrosunda inat ve isyan gösterip de, dehşet çığlıkları yükseliyor meyden ve Kureyş'ten. Fikrim hercü merç oldu endişe düşüncemde, top oynuyor kafamda. Zihnim harap ve bitap, her dem alt üst oluştan.